Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 50 lira. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. Polo Smart akıllı saatler geliyor 229 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. Fanuslu kahvaltılıklar 239 lira. Ekonomik ip askı ribanalar 29 lira. Çocuk polar altları 69 lira. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira. 58'e 40 ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri 499 lira. Farklı renklerde 6 litre hacimli saplı saklama kabı 39,50. Silikon tuvalet fırçası 69 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira. Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16,50. Buharda sebze pişirme haşlama aparatı 59 lira. Kitap okuma gözlükleri 49 lira. 50 gramlık paketlerde renkli ambalaj lastikleri 19,50. Kumtel'den mini kuarts ısıtıcılar 2 yıl garantili 249 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Görseldeki bulaşıklıklar geliyor 55 lira. Silikon air fryer kapları 23,50. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. 5 parçadan oluşan fonksiyonel salata seti 69 lira. Farklı renklerde üçlü set şeklinde dikdörtgen saklama kapları 24,50. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre hacimli 23,50. İkili yastık kılıfları geliyor 69 lira. Borosilikat üçlü kupalar 200 milim hacimli 59 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspaslar 65 lira. Uzanma aparatı 79 lira. Farklı renklerde sabahlıklar geliyor 219 lira. Görseldeki tam fermuarlı polar üstler 169 lira. Pembe renkte üçlü paketlerde bebek örgü ipleri 47,90. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Eşofman altları 89 lira.
Dekoratif 3 boyutlu duvar saati Roma rakamlı 119 lira. Makyaj ve kozmetik düzenleme kutusu 69 lira. Görseldeki özelliklere sahip akıllı tartı 269 lira. Dekoratif tepsiler gelecek 31'e 46 ölçülerinde 279 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklıklar gelecek 169 lira. Ören Bayan'dan üçlü paketlerde Dora yumak çeşitleri 49 lira. 4 katlı modüler raf 209 lira. Beyaz tek kişilik lastikli penye çarşaf 99 lira. Altılı paketlerde poşet klipsleri 11.50. Görseldeki küçük kanaviçe kiti 25.40. Dekoratif yuvarlak tepsiler 189 lira üçlü set şeklinde. 2 litre hacimli saklama kabı 37.50. Taşınabilir mini bölmeli mücevher kutusu 159 lira. Paşabahçe'den vakumlu ahşap kapaklı kavanozlar 65 lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Beyaz kitaplıklar geliyor 469 lira. 3 raflı metal kitaplık 469 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. 700 milim hacimli sporcu su mataraları 20.90. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk 215 lira. Granit tava setleri 399 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. Üçlü tava koruyucu 219 lira. 32 cm çapında karnıyarık tencereleri 219 lira. 22 cm çapında Alman kek kalıbı 289 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14.50. Balkon çamaşır askıları 149 lira. 700 litre geniş iç hacimli 2500 watt gücünde midi fırın 1469 lira. Görseldeki kupalar geliyor 119 lira. Katlanabilir çamaşır serileri 125 lira. Karpuz desenli ikili silikon set 139 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Atlı karınca müzik kutuları 129 lira. Cam kesme tablaları 89 lira. Baton kek fanusları 139 lira. Kahverengi TV standı 449 lira. Mini poşet kapatıcılar 59 lira. Mega Boy dörtlü kare un bakliyat kabı 179 lira. Altı gözlü mehtaptan pankek tavaları gelecek 189 lira. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. Çok amaçlı yan sehpalar 139 lira. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira.
Sebze ve meyve soyacağı geliyor yeşil renkte 9.90. 5 katlı metal elbise askıları 29 lira. 30'a 40 ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı 69 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. Silikon pişirme kabı kırmızı renkte 59 lira. Şoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. Zigon ve orta sehpa ceviz renkte 349 lira. 5 raflı kitaplık 569 lira. 5 fonksiyonlu su tasarruflu duş başlığı 54 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Vantuzlu su giderli sabunluklar 29 lira. Okaliptuslu doğal pamuk çiçeği 69 lira. Farklı renklerde tuvalet fırçaları 49 lira. Havada duran kahve fincan dekoratif süs 179 lira. Görseldeki metal ayakkabılıklar geliyor 469 lira. Görseldeki çalışma masaları 550. Siyah seamless tight'lar 169 lira. Görseldeki sabunluklu organizer 119 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi 59 lira. Taşınır masa lambaları 119 lira. Silikon buz kalıpları 59 lira. İkili sıvı sabun ve bulaşık deterjanı 59 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. 1000 milim hacimli su şişeleri 119 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 109 lira. Beyaz renkte pasta kek pizza standı 99 lira. Kumtel'den cam set üstü ocak 1999 lira. Vazolu yapay çiçekler gelecek 55 lira. Silver saç kurutma makineleri geliyor 349 lira. Farklı renklerde ve desenlerde kadın polar altları 69 lira. 28'e 16 cm saç kurutma bereleri 44.50. İkili paketlerde mandal tokalar 45 lira. Ören bayandan yazmalar 54.50. Metal ayaklı orta sehpalar 669 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.